Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi yılında iPhone altı alınır mı, kullanılır mı, şu an ne durumda onu değerlendireceğiz. Hemen fazla uzatmadan videoya geçeyim. Ee, telefon iki bin on dört yılında çıkmış bir cihaz. Ki geçtiğimiz günlerde iPhone on iki serisi çıktı. Yani cihaz yaşlı bir cihaz. Şöyle baktığımız zaman sağ tarafında güç düğmemiz ve sim kart tepsimiz var. Sol tarafında klasik bir sessiz alma butonu ve ses artırıp azalma düğmeleri var. Ee, kusura bakmayın, kameram pek iyi değil, bulanık olabilir. Alt tarafında kulaklık girişimiz, mikrofon ve Lightning girişimiz ve hoparlörümüz var. Yani cihaz böyle. Hemen laf uzatmadan geçeyim. Ee, ekranımız dört nokta yedi inç boyutunda, ufak bir ekran. Tek elle her türlü kullanılabilir. Zaten iPhone'lar küçük oluyor. Ortada bir adet ana ekran düğmemiz var. Parmak izi okuyucusu özelliği var. Tabii şu an deneyemiyorum. Parmak izim kayıt değil ama ortalama bir hızla çalışıyor. Ee, kamera olarak arka tarafta sekiz megapiksellik bir ana kameramız var. Ve yanında çift tonlu L E D flash'ımız var. Ön tarafta bir nokta iki megapiksellik bir kameramız var. Şimdi kamera olarak gündüzleri sizi tatmin edecektir bence. Yeterli ışıkta hem video hem kamera olarak güzel işler çıkartabilir. Hani süründürmez, öyle diyeyim. Ama gece pek bir şey beklemeyin. Ön kamerada yine gündüz arka kamera kadar olmasa da iyi işler çıkartacaktır. Ama karanlıkta ön kameraya girmenize bile gerek yok diyebilirim. Kötü. Tabii altı yıllık cihaz yani. Gelelim performansına. İşlemcisi Apple'ın çift çekirdekli A sekiz işlemcisi var. A sekiz ve bu işlemciye bir gigabayt RAM eşlik ediyor. Hafıza olarak tercihe göre on altı, otuz iki, altmış dört veya yüz yirmi sekiz gigabayt modelleri var. Ee, performans olarak şöyle diyeyim. P U B G'yi düşük ayarlarda kasarak oynatıyor. Ama P U B G yani oyun haricinde hatta ufak tefek oyunlar ve günlük her türlü uygulamaları çalıştırıyor. Sıkıntı yapmıyor. O konuda bir sıkıntısı yok yani. Hani P U B G haricinde, e, çoğu şeyi yapar. İşte şöyle işte uygulamalar işte biraz yavaş gördüğünüz gibi. Ama açıyor yani. Durum bu. E, RAM'in bir gigabayt olması birazcık sıkıntı yaşatıyor bu cihaza. E, dediğim gibi performans olarak sıkıntı yaşamazsınız oyun haricinde. Gelelim pile. bin sekiz yüz miliamper pilimiz var. Bu cihazın en kötü yönü pil. Pil sıfır olsa bile yoğun kullanımda mümkün değil. Günü çıkartamazsınız. Yani ancak güç tasarrufunu almanız gerekiyor ki bu cihazı güç tasarrufunu alınca cihaz iyice bayılıyor.
O yüzden bir powerbank şart. E, cihazın yazılım sürüm, sürümü olarak iOS on iki yüklü içinde ve son güncellemesi ara sıra yine güvenlik veya işte bir güncelleme alıyor. İşte on iki nokta altı, on iki nokta yedi gibisinden. Bu da güzel bir şey. Kaç yıllık cihaz. Ama artık birkaç sene, bir iki sene içerisinde uygulama desteğinin hani yavaş yavaş bazı uygulamaların indirmeye izin vermeyeceğini düşünüyorum. Ki WhatsApp mesela karanlık modu, karanlık mod bunda yok. Çünkü iOS on üç ile birlikte geldi. Böyle bir durum var. E, bu iki yıl içerisinde bir sıkıntı yaşatmaz diye düşünüyorum. Tabi yavaş yavaş bazı uygulamaları yüklemeye izin vermeyecektir sürüm, sürümden dolayı. İkinci el olarak bin T L civarına temizse alınabilir. otuz iki gigabaytlarını almaya çalışın. Yoksa sıkıntı yaşarsınız. Hani ben illa iPhone istiyorum. bin T L bütçem var. E, bin T L bulursanız alın. E, parmak izi özelliğinin çalışıp çalışmadığına dikkat edin. Çünkü bazen sorun oluyor. Ve cihaz temiz olsun. Alın yani. bin T L civarına alır. Alınır ama veya işte ben biraz da zorlayabilirim bütçem diyorsanız kesinlikle altı S tavsiye ederim. altı S'te mesela daha bir seneden güncelleme desteği var. Ve P U B G sıkıntısı oynatıyor. Tabi onun da pili sıkıntı. Neyse. Benim yorumlarım bunlar. Unuttuğum bir şey olabilir. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağı yazın, cevaplamaya çalışırım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.